Hatay Valisi Mustafa Masatlı bölgede kuvvetli rüzgarın etkisiyle yer yer yön değiştiren alevler dolayısıyla 240 hanenin boşaltıldığını belirterek 55 kişinin dumandan etkilenerek hastaneye müracaat ettiğini söyledi.
Maalesef dün saat 10.30 sıralarında Karali Ormanlık bölgesinde çıkan yangınımız kısa sürede şiddetli rüzgarın ve kararsız hareketiyle beraber yön ve boyut değiştirmiş. Başta Karali, Oğlakören, Alazi ve Üçgedik olmak üzere 4 mahallemizde etkisini göstermiş. Tabii bu noktada başta AFAD'ımız, Orman Teşkilatımız, jandarmamız, emniyetimiz, itfaiye teşkilatımız ve kamu kurum ve kuruluşlarının araçlarıyla birlikte bölgemizde görev yapan inşaat şirketlerinin de şantiyelerinde bulunan ve orman yangınlarına müdahale edebilecek olan araçların da desteğini alarak çalışmalarımıza başladık. Şu an itibariyle 9 hava aracımız, 970 kara aracımız ve 2500'den fazla da personelimiz sahada yangını kontrol altına almak için çaba sarf ediyor. Ama biz şu an itibariyle Alahan bölgesindeyiz. Bizim için şu an itibariyle burası önemli bir alan. Çünkü hem şehir merkezine çok yakın, diğer taraftan da İskenderun bölgemize yakın olan bir yerdeyiz. Tabii bizim buradaki en önemli tesellimiz herhangi bir can kaybının olmamasıdır. Diğer taraftan vatandaşlarımızın hayvanlarıyla ilgili de gerekli müdahale yapılmıştır. Şu ana kadar hastanelerimize sadece dumandan etkilenen 55 vatandaşımızın müracaatı söz konusudur. Biz dünden bu tarafa 240 civarı haneyi boşalttık ve burada yaşayan yaklaşık 2500 vatandaşımızı da başta öğrenci yurtlarımız olmak üzere oralara yerleştirdik. Diğer taraftan tabii vatandaşlarımızın bu manadaki bütün ihtiyaçlarını sağlıyoruz. Ama bizim yine söylüyorum en büyük dezavantajımız rüzgarın kararsız bir şekilde hareketidir. Bazen güneye, bazen kuzeye, bazen doğuya, bazen batıya şeklinde yön değiştirmesidir. İnşallah hem karadan hem havadan müdahalelerimizle yangını kontrol altına almaya çalışacağız. Diğer taraftan tabii biz özellikle 4 tane mahallemizde, dün yangının olduğu 4 mahallemizde Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğümüzün Oluşturduğu 12 ekip marifetiyle de hasar tespitlerine başladık. İnşallah hasar tespitiyle de beraber gerçek tabloyu biz ortaya koymuş oluruz ama şu anda bizim birinci önceliğimiz yangının kontrol altına alınmasıdır. Çalışmalarımız dünden beri aralıksız, yani 27 saati aşkın süredir aralıksız devam ediyor. Bundan sonra da inşallah devam edeceğiz. Siz de görüyorsunuz, hava araçlarımız özellikle yangının önüne geçme bakımından müdahalelerini devam ettiriyorlar. Tabii diğer taraftan şunu da özellikle göz ardı etmememiz gerekir. Bu yıl ciddi bir kuraklık yaşıyoruz. Bu kuraklık çok kısa zamanda herhangi bir durumda orman yangınlarına sebebiyet verebiliyor. Bunu da tabii göz önünde tutmamız lazım. İnşallah yangın daha çok büyümeden, herhangi bir can ve mal kaybı olmadan önlemiş oluruz. Ben basın mensuplarımıza da ilgisinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sonuçta tabii yangın başladığından itibaren bir kriz merkezi oluşturduk. En üstte bu kriz merkezinin başında olan benim. Dolayısıyla bu yangının yönetimiyle ilgili de hem işin kriz merkezinde hem de sahadaki bizatihi uygulayıcısı, planlayıcısı ve takip edicisiyim. O manada biz bütün planlamalarımızı yapıp hem hava araçlarımızı hem kara araçlarımızı hem de personelimizi bölgeye sevk ettikten sonra da ben bizzat gelip burada arkadaşlarımıza komuta etmeye, nezaret etmeye başladım. Tabii o arada biraz önce de siz de ifade ettiniz, rüzgarın kararsız hareketiyle beraber ateş bir anda bizim tarafımıza doğru da geldi. Ama sonuç itibariyle tabii böyle bir müdahalenin bir takım olumsuz sonuçlar olabilir. Biz her zaman bu olumsuz sonuçlara katlanabilecek, karşı koyabilecek durumdayız. Ne diyelim? Önemli olan vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğidir. Öncelikli olarak hedefimiz odur. İnşallah onu da hep beraber sağlayacağız. Hatay'ımız tabii 6 Şubat'la beraber tarihin anakaradaki en büyük afetlerinden birini yaşadı. Diğer taraftan da işte böyle yangın türü afetler de olunca biraz yaralarımız depreşiyor, derinleşiyor ama inşallah başta Sayın Cumhurbaşkanımız, Tarım Orman Bakanlığımız, Orman Genel Müdürlüğümüz, AFAD'ımız, jandarmamız, emniyetimiz, Sağlık Bakanlığımız, yani burada görev yapan bütün kamu kurum kuruluşlarımızla beraber tabii ki bunun da üstesinden geleceğiz. İnşallah en kısa sürede bunu göreceğiz. Şimdi şöyle söyleyelim, aslında 3 aşağı 5 yukarı bizim bir tahminimiz var ama net bir rakam olarak bunu algılarsanız doğru olmaz. Şimdi dün itibariyle 300 hektar civarıydı bizim Gece 300 hektar civarıydı ama şimdi sanıyorum 500 hektarı bulmuştur veya geçmiştir. 500 hektar civarıdır yanan alan. Tabii bizim yine söylüyorum, buradaki en büyük handikapımız rüzgarın bazen ormansız alanlara da ateş topu şeklinde sıçramasıdır veya işte kozalakların o tarafa doğru sıçramasıdır. O bakımdan kesin net rakamları Çevre Şehircilik İklim Değişikliği personellerimiz de sahada, onların da tespitleriyle beraber vermiş oluruz.
Yangının çıkış nedeniyle ilgili var mı elimizde bir bilgi?
Yangının çıkış nedeniyle ilgili hem Emniyet Müdürlüğümüz hem İl Jandarma Komutanlığımız çalışıyorlar. İnşallah onunla ilgili de yakın zamanda bilgi veririz. Şu anda araştırıyoruz.
Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.